Merhaba arkadaşlar, ben Şule. Home Hobi Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle popcorn bebek patiğimizi yapıyoruz. Bunun için gerekli olan malzemeler iki yüz elli metre uzunluğunda bebe ipi, üç buçuk numara şiş ve iki buçuk numara tığ. Patiğimize taban kısmından başlıyoruz. kırk iki ilmekle başlıyoruz ve bir sıra haroşa olarak örüyoruz. İkinci sıramızda baştan kenar ilmeğimizi alıyoruz. Bir haroşa örüyoruz ve bir artırma yapıyoruz. on sekiz ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. Bir gizli artırma yapıyoruz. iki haroşa örüyoruz ve bir gizli artırma daha yapıyoruz. Tekrar on sekiz ilmeğimizi örüyoruz. Bir gizli artırma ve son iki ilmeğimizi örüyoruz. İlk artırmamızı yaptık. Arkada ise tüm ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz.
Ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. iki ilmek örüyoruz ve gizli artırma yapıyoruz. on sekiz ilmek örüyoruz. Bir gizli artırma yapıyoruz. Bir önceki sıramızda arada iki ilmeğimiz vardı. Bu sırada ise dört ilmek örüyoruz. Bir gizli artırma ve on sekiz ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar gizli artırma ve son üç ilmeğimizi örüyoruz. Arkada ise tüm ilmeklerimiz haroşa olarak örülüyor. Artırma ilmeklerimiz de dahil. Ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. üç ilmek örüyoruz. Bir gizli artırma. Tekrar on sekiz ilmeğimizi örüyoruz.
Bir gizli artırma ve arada altı ilmeğimizi örüyoruz. Bir gizli artırma ve tekrar on sekiz ilmek örelim. Ve gizli artırma, son kalan dört ilmeğimizi örelim. Arkada tüm ilmeklerimiz haroşa. üç kez artırma yaptık. beş kez artırmamız olana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. dört haroşa örüyoruz. Bir gizli artırma. on sekiz ilmeğimizi örüyoruz. Bir gizli artırma. sekiz ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar gizli artırma ve on sekiz ilmeğimizi örelim.
Gizli artırma ve son beş ilmeğimizi örelim. Tekrar arka yüzdeyiz. Tüm ilmeklerimiz haroşa. Evet, bu son artırmamız. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. beş ilmek örüyoruz. Bir gizli artırma ve on sekiz ilmeğimizi örüyoruz. Bir gizli artırma ve arada on ilmek örüyoruz. Bir gizli artırma, tekrar on sekiz ilmeğimizi örelim. Bir gizli artırma ve son altı ilmeğimizi örelim.
Evet arkadaşlar, artırmalarımız bu şekilde tamamlanmış oldu. Toplam beş artırma yaptık. Başlangıç ilmeğimiz kırk iki ilmekti. Artırmalardan sonra şişimizde altmış iki ilmeğimiz oldu. Artırmalarımızı başlarda ve iki tane ortada yaptık. Ortada ilmeğimiz ilk başta iki idi. iki, dört, altı, sekiz ve on olarak tamamlandı. Arkadaki ilmeklerimizi haroşa olarak örelim ve şu üçgen kısma geçelim. Bu sırada ise yirmi bir ilmeğimizi haroşa örüyoruz. yirmi ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Ve kalan yirmi bir ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. Arka yüzde ise baştan yirmi bir ilmeğimiz haroşa, ortadaki yirmi ilmeğimiz ters ve son yirmi bir ilmeğimiz haroşa.
Ön yüzümüze geldik. Bu sıramızda ise eksiltmelere başlıyoruz. Bunun için baştan yirmi bir ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. Düz kısma geldik. Baştan iki ilmeğimizi bir alarak kesme işlemi yapıyoruz. Son iki düz ilmeğimiz kalana kadar örüyoruz. Evet arkadaşlar, son iki ilmeğimiz kaldı. İlmeklerimizin yönünü değiştirerek tekrar kesme işlemi yapıyoruz. Soldaki sağa doğru, sağdaki sola doğru bakacak şekilde kesme işlemlerimizi uyguluyoruz. İçe doğru bir üçgen oluşacak ve sondaki yirmi bir ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. Arka tarafta baştan yirmi bir ilmeğimiz haroşa. Kesmelerden sonra ortada on sekiz düz ilmeğimiz kaldı. Arkada on sekiz tersimizi örelim. Ve son yirmi bir ilmeğimizi haroşa örelim.
Ön yüze geldik. Baştan yirmi bir ilmeğimiz haroşa ve düz ilmeğimize geldik. Baştan iki ilmeğimizi bir alarak kesme işlemi yapıyoruz ve düz olarak örüyoruz. Son iki ilmek kalana kadar. Son iki ilmeğimiz kaldı. İlmeklerimizin yönünü değiştiriyoruz ve tekrar kesme işlemi yapıyoruz. Son yirmi bir ilmeğimiz haroşa. Evet arkadaşlar, bu şekilde arkada ise haroşaları haroşa, tersleri ters olarak örelim. Önde tekrar bir kez daha kesme işlemi uygulayalım ve beşinci kesmemizde popcornumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, dört defa kesme işlemimi yaptım. beşinci sıra haroşamda yirmi bir ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Tekrar iki düz ilmeğimi birlikte alarak kesme işlemi yapıyorum. Bir düz örüyorum. İkinci düzümü örüp tığımı alıyorum. İki zincir çekiyorum ve ilmeğimin içerisine üç kez batarak popcornumu oluşturuyorum. Bir zincir çekerek ilmeğimi sabitliyorum ve tığıma geri alıyorum. altı düz ilmeğimi örüyorum. yedinci ilmeğimi örüp tığımı alıyorum. iki zincir çekip ilmeğimin içerisine üç kez batarak popcornumu oluşturuyorum. Bir düz örüyorum ve sonda iki ilmeğimiz kaldı. İlmeklerimizin yönünü değiştirip kesme işlemini uyguluyorum. Son yirmi bir ilmeğimi haroşa olarak son yirmi bir ilmeğimi haroşa olarak örüyorum.
Evet arkadaşlar, buradaki iki popcornumuzu yapmış olduk. Toplamda beş kez kesme işlemini uyguladık. Bu kesmelerimiz sekiz tane olana kadar devam edelim. dokuzuncu kesmemizde ise şuradaki popcorn'u uygulayalım. Evet, dokuzuncu sırama geldim. Baştan yirmi bir ilmeğimi haroşa olarak ördüm. İlk iki ilmeğimi kesiyorum. Bir düz örüyorum. İkinci düzümü örüp tığımı alıyorum. İki zincir çekiyorum ve üç kez doldurarak popcornumu yapıyorum. Ve iki ilmeğimiz kaldı. Yönünü değiştirip kesme işlemini yapıyoruz. Son yirmi bir ilmeğimiz haroşa. Arka sıramızda da haroşalara haroşa, tersleri ters olarak örüp ön yüze gelelim. Ön yüze geldim arkadaşlar. Baştan yirmi bir ilmeğimi haroşa olarak ördüm. İki ilmeğimi bir alarak kesme işlemi yapıyorum. Ve geriye iki ilmeğimiz kalıyor. Yönlerini değiştirip bunları da kesme işlemi yapıyoruz. Ve son yirmi bir ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. Ve bu sırayla birlikte arkadaşlar kesme işlemlerimiz tamamlanmış oldu. Arkada lastik uygulamasına geçiyoruz. Bunun için bir düz, bir ters olarak lastiğimize başlıyoruz. Lastiğimiz yirmi altı sıra olana kadar bu şekilde devam edelim. Bitirip gelelim. yirmi altı sıra lastiğimi tamamladım. İlmeklerimi keserek bitirdim ve patiğimi şu şekilde diktim arkadaşlar. Patiğimiz tamamlanmış oldu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.